Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Minecraft'ta Imposter. Evet. Ben ilk olarak Imposter olarak oynayacağım. Bunları takip edek. Bakın böyle herkes şeyken ben geliyorum, tamam mı? Ben oynadım biraz. Kapı kapandı ya. Bunu öldürüyorum. Geliyorum. Hop! Bak öldüremiyor. Ana. Şey oldu. Şu kırmızıya basayım da yeniden. Bu sefer burada bekleyeceğim. Hadi bakayım, gelin de öldüreyim sizi. Görev ne ara yaptınız ya? Hop, öldürürüm kardeş. Abi yapıyorlar görevleri. Sen çık bir, mavi kalsın burada. Teşekkürler. Lan? Ananı diyeyim. Abi hiç görmeyecek bir yerde öldürmem lazım bunları. Bak burası olur bak. Kapı kapansın. Kapandı ya, öldürdüm. Çok rahat. Öldü lan. Ya işte böyle oluyor arkadaşlar. Yapamıyorum. Oğlum 7. level ne kadar zormuş ya. Hepsi de aynı yere gidiyor. Ne şunu öldür. Oluyormuş abi. <laughs> Oluyormuş. <laughs> Abi arkadaşlar ben burada şimdi bir kişiyi öldürdüm. Şimdi çık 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 çabuk çabuk. Ne oluyor? Oğlum direkt bana mı oy verilir? Oğlum bir insan kim yaptı diye sorar lan. Oğlum çok zor lan bu bölüm. Buraya gelsinler de bari burada öldüreyim. Oraya giden kestirme de yok. Hayalet olsak şu uzaydan gidebilir miyiz acaba? Şimdi öldü kardeş. İşte bu. İnşallah buraya birisi gelmez. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Hadi bakayım, hadi bakayım. Burada kimse yok. Öldü. Burada kimse var mı? Burada kimse var mı? Öldü. Yes. Bitti.
Koçum biz de imposterız he. Bir tane de masum oynayalım. Oynadım, o yüzden level atladım ben oyunda. Ana böyle miydik? Ve şunun içine. Saklanıyorum ben. Çok garip saklanıyorum. Şurada. Bence morlu imposter. Selamünaleyküm. Bir tane şey masum ölmüş. Şöyle. İşte şöyleydik. Şöyle. Oğlum burası şey oluyormuş ya. Bu arada masum olmama hemen imposterlara şey yapabiliyorum. Oğlum kim kaldı lan? Mor. Yes. Oğlum tek attım lan. Tek hamlede gitti. Climb. Climb. Pardon. Skin. Taka. Taka ne ya? Tak. Burada ben yokum. Azıcık imposter oynayalım. Gene imposter. Hı. Kardeşim inşallah birisi gelmez. Teşekkürler. Oraya gelmediğiniz için teşekkürler. Hop. Yes. Gelmeyin lan buraya. Ya yanıma geleni. Oğlum bana niye oy veriyorsunuz? Oğlum sanki ben şeyim ya. Oğlum bir kişi öldürüyor. Herkes bana oy veriyor. İnsan bir başkasına verir. Sizin hedef ben miyim ya? Uf. Hop öldürürüm. Yanıma gelin öldürürüm abi. Oğlum ne ara gidiyorsun ya sen oraya? Adam hemen bana geliyor. Pardon, ölünün oraya gidiyor. O zaman abi buradakini öldürmeyeceğiz. Çoğudan başlayacağız. Değil mi?
Acaba ikisini aynı anda öldürebilir miyim? Büyük ihtimalle öldüremem. Hop hop. Oo, ikisini de öldürdüm lan. İkisini aynı anda öldürdüm. Yuh. Ama yeniden başlıyoruz çünkü kaybettik. Oğlum bu neymiş lan, kaybedip kaybedip duruyoruz. Hem gizlenmen lazım hem de birilerini öldürmen lazım ya. Kardeş. Pis pis. Şimdi ben şurada aynı görevi yapıyormuş gibi durayım da. Bu sefer riske girmeyeceğim. Oğlum orada bekleyeceğim lan. Oğlum bak bak. Bak şimdi bak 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 bak. Öldürdün ya. Burada bekleyeceğim. Kapansın kapı. Gelin lan sıkıysa. Hop demezler. Şimdi bunları bekleyeceğiz. Şuraya gelir misiniz? Ana burada da görev vermiş. Gelin bir tane yapın. Gelin yapın ya. Şurada varmış görev. Hadi. Bakın orada görev varmış işte. Size yardım ediyorum ben. Impostor olabilirim ama size yardım ediyorum. Hop. Yes. Kazandım. Ama oğlum bana hiç kimse oy vermedi lan. Nasıl yani, ben mi kaybettim? Ben mi kaybettim? Lan anlamadım. Allah'ım ya Rabbim ya. Impostor olmayacağım. Conveyor olacağım ya. Bu ne? Bekleyeceğim. Şöyle duracağız. Bak şu kapı açılsın var ya, üstüne doğru koşacağım adamın. Şöyle. Allah! Lan oğlum geç kaldım ya. Tüh.
Bakın size bu 8. levelde taktik vereyim. Bu yeşili öldürüyorsunuz. Öldürdüm. Sonra burada bekliyorsunuz. Sonra kapı tam açılınca koşup öldürüyorsunuz. Öbürü de sizin zekanıza kalmış. Şu an ben hazırım, duyuyorum. Ya! Lan oğlum tıklıyorum ya, tıklıyorum. Öldür ya. Ne var senin elinde ya? Bir tane öldür. Oğlum oynamayacağım lan. Gideyim ya, kaybedeceğim. Bu neymiş arkadaş? Allah'ım yarabbim. Acaba bu öldürme, iki tane öldürme tuşunu aynı anda bassam hop. Lan bana niye oy veriyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum yetti lan. Neyse biz videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Seni öldüreyim de ben puan kazanayım. <laughs> Şimdi seni öldürelim. Sonra da gel şunu öldür. Oğlum çok iyi lan. Videonun sonuna gelmeyelim. Gelmeyelim, gelmeyelim. Lan oğlum bu kadar mıydı? Ana. Neyse biz şimdi videonun sonuna gelelim o zaman. Gene impostor olayım da ben. Oğlum duvara bak lan, değişti duvarlar. Evet arkadaşlar, bugün ya da bir tur daha oynayak ya. Hepsi aynı yere gitsin, hepsini aynı anda öldüreceğim. Burada birisi var. Burada birisi var. Burada katil var. Burada katil var. Acaba impostor kim? Allah Allah. Kimler öldürüyor ya adamları? Adamları acaba kimler öldürüyor? Değil mi? Allah Allah. Nerede bu adam? Şeyler. Allah Allah. Adamlar nerede ya? Ana ne? Ana. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve hoşça kalın. Ne saçma cümle ya.